Nereye gitsem? Hava çok güzel bir de. Bakacağım. Yok olmaz. Hayatta. Heh, tamam, ATATÜRK KENT ORMANI. Annemi arayayım, bir sorayım. Alo anne. Ben ATATÜRK KENT ORMANI'na gidebilir miyim lütfen? Yes. Teşekkürler. Bay bay. La, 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 la. Bunların fiyatı ne kadar? Çok güzeller ve çok büyükler.
Teşekkür ederiz öncelikle.
Bunlar da çok güzelmiş. Bunlar da pembiş pembiş çok güzeller.
Teşekkür ederim.
Çok güzeller. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Merhabalar. Bir tane simit alabilir miyim lütfen? Teşekkürler. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Güle güle, sağ ol.
Parka gitmek bu havada çok keyifli olacak. Oraya daha önce gitmiştim ve rengarenk çiçeklere ve kocaman ağaçların arasında çok güzel bir yürüyüş yapmıştım. Bu sefer de göletleri görebileceğim şekilde yürüyeceğim. Bu sayede bir sürü hayvan görmüş olacağım. Alo anne? Evet geldim. Sana hemen konum yolluyorum. Evet, burası ormanın girişi. Ormanda 70 tür kuş var. Ayrıca su kaplumbağası, ördek ve sincap da görebilirsiniz. Burası festival alanı. Çok güzel konserler için. Ben bir de bu çimenlerde çok güzel yuvarlanırım. Bu park açılalı sadece 2 sene oldu. Daha önceden ismi Hacı Osman Korusu'ydu. Burada toplamda 3 tane parkur var. Ben bugün su parkurunda yürüyeceğim. Bu QR kodu sayesinde gideceğim yolu takip edebilirim.
Burada ondan fazla ağaç türü var. Biliyor musunuz, bazılarını ben okulda da öğrendim. Gel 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 gel. Bu ormanları korumamız lazım. Dediğim gibi burada pek çok hayvan yaşıyor. Orman onların evi. Çok lezzetli. Aa, pelikan heykeli. Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya değer. Mustafa Kemal Atatürk. Hem kendimiz için hem de gelecek nesiller için doğayı korumaya özen göstermeliyiz ve elimizden geleni yapmalıyız. Manzara izlemek ve fotoğraf çekmek için harika bir yer. Gördüm. Kuş var. Oh, simit.
Do you just have one sister or okay.
Yeah, I have one sister, but I have four cats.
<laughs> That's a lot of cats. I just have one, I have a handful with just one dog, but it's amazing you can take care of four cats.
Yeah. Do you enjoy the park?
Oh, it's very beautiful. It's very beautiful. I love being able to get out of well, it's sort of secluded from the city. You don't hear all the noise of the cars as much. It's very nice and peaceful.
I see your dog enjoys it too.
Oh, she loves it. She loves it here. She likes the all the different smells. Do you like coming here?
Yeah, I do.
Yeah.
I really enjoy coming here. Did you see any animals here?
I think our other than the birds, we've seen some birds, but I think our dogs like scare away some of the animals. What's your name?
Mira.
Mira. Good to meet you, Mira.
Good to meet you.
Oliver.
Good to meet you, Oliver.
Yes. Yeah.
Vous êtes d'où?
France.
Où en France?
Saint-Saulve.
C'est très joli là-bas, je l'ai parti. Est-ce que tu as vu des animaux au parc?
Ici?
Oui.
Bah, j'en vois là.
Des chiens, oui. On voit des chiens. Tu les aimes? Est-ce que tu as vu le grand lac qui est autour du parc?
Oui.
Est-ce que c'est joli? Est-ce que tu la trouves jolie?
Oui.
D'accord, merci, bonne journée. Ha, burası Vadi Dibi, burası da Büyük Gölet. Ha, ördekler.
Vadi dibi göleti ve küçük gölet fazla sularını buraya boşaltıyor. Küçük gölet de oradaymış. Hadi gelin. Hava o kadar güzel ki güneş açınca mükemmel oldu. Binebilir miyim? Alo anne. Evet, biraz geç kaldım ama burası çok güzel. Çok eğleniyorum. Şimdi geliyorum. Hadi bay bay. Atatürk heykeli ne kadar da güzel olmuş değil mi? Burası geldiğim en güzel yerlerden biri ve hatta parkın yarısını bile gezemedik. Dağ içinde kafeteryalar, spor alanları ve bir sürü yürüyüş yerleri var. Bir gün tekrar gelip diğer yerleri de gezeceğim ve mutlaka orienteering yapacağım. Bir dahaki sefer bisikletlerimle, skuterımla ve kaykayımla da gelebilirim. Siz de buraya gelin mutlaka. Daha görülecek bir sürü bitki ve hayvan var. Benim eve gitmem ve ödev yapmam gerekir. Hoşça kalın.